Gökyüzüne baktığımızda sessiz bir boşluk görürüz ama aslında evren hiç de sessiz değil. Bilim insanları bazı yıldızların ve galaksilerin yaydığı elektromanyetik dalgaları sese çevirdiğinde ortaya insan kulağının hiç duymadığı büyüleyici bir kozmik müzik çıkıyor. Belki de evrenin kendisi sonsuz bir orkestranın sahnesi ve biz de onun farkında olmayan seyircileriyiz. Düşünsene, bir kara deliğin merkezinden gelen derin ve ürpertici bir bas sesi, bir nötron yıldızının ritmik nabız atışlarıyla birleşiyor ve milyarlarca galaksinin yaydığı titreşimler bu sessiz senfoniyi oluşturuyor. Belki de bu müzik evrenin doğumundan beri çalıyor ve biz sadece yanlış frekansta olduğumuz için onu duyamıyoruz. Eğer bir gün bu evren müziğini gerçek zamanlı olarak dinleyebilsek, belki de varoluşun en büyük sırlarından birine kulak vermiş olacağız. Belki de yıldızlar milyarlarca yıldır bize bir şeyler fısıldıyor ama biz onları henüz anlamıyoruz.